Evet arkadaşlar. İstemiyoruz. İthal aday istemiyoruz. İthal aday istemiyoruz. Evet arkadaşlar, ben emekli Profesör Doktor Sanver Ekmekçi. Ben CHP'nin bir neferiyim. Yıllardır seçimlerde olsun, delege seçimlerinde olsun, bütün mahalleleri dolaştık, emek sarf ettik. Karşıyakamıza 28 tane belediye başkan adayı varken bunlar hiçe sayılarak CHP'de üye olmayan, dosya almayan bir bayanın Karşıyakalı olabilir. Kökeni Karşıyakalıdır. Ama Karşıyaka'nın içini bilmez. Değerli bir iş hanımı olabilir. Ama onları, evet, Narlıdere'de. Karşıyaka'ya gelse belki Karşıyaka'nın sokaklarını dahi bilemez. Tamam, ailesi burada olabilir ama kendisi Karşıyakalı sayılmaz. Kökeni Karşıyakalıdır. Bu 28 adayı hiçe saymışlardır. Onun için biz CHP üyesi olarak çok üzüldük ve CHP'ye çoğu insan benim gibi kırgın, oy vermeyeceğiz diyorlar. Eğer Karşıyaka'yı da kaybedersek biter. Türkiye biter. Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Edeceksiniz röportajlarınızı.
İleride şuraya gelin, şuraya. Şurada yapıyoruz devamlı.
Gel gel. Mehmet gel.
Buraya devamlı burada yapıyoruz.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Emek en yüce değerdir. Ben seçmen olarak konuşmak istiyorum. Değerdir.
Bir saniye.
Emek en yüce değerdir.
Çıkma kaptan istemiyoruz. Çıkma başkan istemiyoruz. Çıkma
Başkan istemiyoruz. İthal aday istemiyoruz.
İthal aday istemiyoruz. İthal aday istemiyoruz.
Alkışlarınızla
Burada.
Arkadaşlar, Sayın Karşıyakalılar, 2 haftadır burada yaptığımız protestonun ana niteliği şudur. Seçim sürecine girildiğinde Karşıyaka'da 28 Cumhuriyet Halk Partili aday adayı olarak başvurdular. Bütün görevlerini yerine getirdiler, evraklarını tamamladılar ve aylarca sahada koştular. Pazarda koştular, çarşıda koştular, muhtarlara gittiler, Ankara'ya gittiler, sivil toplum örgütlerine gittiler. Gece gündüz emek sarf ettiler. Bu süreçte bize dediler ki ön seçim yapılacak, yapılmadı.
Abi niye buradayız?
Eğilim yoklaması yapacağız dediler, yetişmez. Onu da yapmadılar. Dediler ki anket ve mülakat yapacağız. Siz gelmeyin Ankara'ya, biz 28 kişiyi 3-4 kişiye indireceğiz. Onları da Merkez Yürütme Kurulu'na çıkaracağız. Orada kimin liyakatı ve başarılı olacağına inanıyorsak onu da aday göstereceğiz dediler. Maalesef anket yapılmadı. İki arkadaş geldi. Yukarıda 3. katta 28 aday adayıyla 2 gün mülakat yaptılar. Tek tek 20'şer dakika rapor tuttular ve bunu Ankara'daki genel merkeze 2 veya 3 kişiyi bildirdiler. Bunu biliyoruz bildirdiklerini. Ben şahsım adına 4 kere 3'er 4'er gün Ankara'ya gittim. Gece gündüz oralarda koşturduk. Yarı yaşımızdaki çocukların kapısında 3-4 saat 10 dakika görüşmek için beklettiler. Ama sonunda ne oldu biliyor musunuz? En son
Ahmet keselim yeter bu kadar. YouTube kanalı. Buyurun hanımefendi, sizi dinliyoruz.
Merhabalar, ben CHP seçmeniyim. 49 yaşındayım. Bu yaşa gelinceye kadar devamlı CHP'ye oy verdim. Yalnız bu seferki tercihlerinden dolayı sanırım oy kullanmayacağım. Kullanmayacağım derken oyumu kullanmaya gideceğim. İstemeye istemeye başka bir partiye oy vereceğim. Karşıyaka'ya hiçbir faydası dokunmayan Cemil Tugay Büyükşehir'e aday gösterildi. Hiç dikili ağacı yok. İnanın yok. Beşli çeteye sattığı yerleri biliyoruz. Basından takip ettik. Hatta huzur evini satmaya kalktı. İki meclis üyesi engel oldu diye o meclis üyelerini partiden attırmak için, ihraç ettirmek için kanal kanal dolaştığını izledim.
Bu insan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ne yapacak? Ha yetiştiremediği yerde malları mı satacak? Satacaksa o zaman hiç yapmasın. Bu böyle olmaz. Hele Karşıyaka'mıza İyi Parti'den bir aday getirilmiş. Ben İyi Parti'den bir adaya neden CHP olarak oy vereyim? Aslı dururken ben fotokopisine neden oy veriyorum? Çünkü şunu öğrendim ki okuduğum kadarıyla Karşıyaka İzmir'de en çok rant geliri getirecek bir ilçe. Eğer ki bu rant getirecek ilçenin en büyük sebebi huzur evinin olduğu alan ve ona yakın olan bir alanı birleştirip 40 bin konutluk bir inşaat alanı var. Eğer bu inşaat alanı için bunu yapıyorlarsa yazıklar olsun. Özgür Özel, sesimizi duy. Seçmenin sesine kulak ver. Bu kadar haksızlık yapma. Üye olmayan bir insanı CHP'den aday gösteriyorsan ben bunda art niyet ararım.
Eyvallah. Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Hemen efendim şöyle.
Değerli Genel Başkanım, iki cümle söylemek istiyorum. Ne olur Karşıyaka halkımızı ve örgütümüzü küstürmeyelim. Ne olur Karşıyaka'da durumumuz yürekler acısı. Herkes öyle ya da böyle üzgün, kırgın. İnşallah sesimizi duyarsınız. Bir kötü sonuç sonunda ne MYK, ne parti meclisi, ne bizler hiçbir şekilde savunamayız kendimizi. Savunacak bir yanımız kalmaz. Lütfen sesimize kulak verin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Gel abi böyle.
Ben Mustafa Ümit Kırcılar, eski il kurultay delegesiyim. Maalesef Özgür Özel'e çok güveniyordum. Maalesef o da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı hatayı aynısını yapıyor. Meral Akşener'in istemediği bir kimse kalkıp bizim Cumhuriyet Halk Partimizde aday oluyor. Bu ne demek? Ranta onlar da mı Cumhuriyet Halk Partisi de mi şey yapacak yani? Beraber olacaklar. Yazıklar olsun. Genel başkanı protesto ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bütün arkadaşlara rica ediyorum. O zaman genel merkezde de paylaşırsanız videoyu, çünkü gitsin ulaşsın onlara da.
Tabii paylaşırız.
Tamam. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın. Eyvallah.
Bir saniye efendim.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Buyur hocam.
Karşıyakamızı bilen, Karşıyakamızın içinden bir insan istiyoruz. Çünkü neden? Karşıyaka'nın değerini bilmek, duruşunu bilmek, değer derken mesela bir anıtın o bir değerdir yapılması. Yani bu tür değerlerin anlamını bilen, artı halkımızın duruşunu bilen, kendi içimizden lider ve bizleri anlayan ve Karşıyaka'nın derdini anlayan bir başkan istiyoruz öncelikle. Genel başkanımıza buradan saygılarımla iletmek istiyorum bir sanatçı olarak.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.